Efendim, Ramazan sofralarının baş tacı pastırma fiyatıyla yine gündemde. Kayseri'de dilimi 7-8 liraya satılan pastırma İstanbul'a adeta uçarak geliyor ve bakın fiyatı kaç liraya fırlıyor.
Bizim dilimlerimiz 7 TL'ye falan tekamül eder. 7 lira, 8 lira, 6 lira.
Bizim pastırmamız antrikot pastırması olduğuna dolayı şöyle 25 lira civarı geliyor.
Kilo da 750 lira.
Antrikot pastırma kilosu 1350 bizde. İstanbul gelene 1,5, 1,600.
Pastırma deyince akla ilk gelen şehirlerden biri Kayseri. Kayseri'de bir dilim pastırma üreticilerin dediğine göre 6, 7, 8 lira arasında değişiyor dilimin kalınlığına göre. Peki 750 kilometre yola çıkıp Kayseri'den İstanbul'a gelince pastırmanın dilimi kaç liraya çıkıyor dersiniz?
25-30 arası geliyor.
Bakın ana vatanından İstanbul'a gelene kadar pastırmanın zam yolculuğu nasıl?
Makine pastırmaysa ince kesilir, o zaman 7-8 lira 6 lira olur. Bunlar antrikot pastırma. Elle doğradığı için fiyatlar 25-30 lira geliyor.
Ben de dükkan sahibi olsam ben de haliyle o şekilde satacağım.
Çok pahalı.
Kayseri'de 7-8 lira.
Demek Kastamonu'da daha düşüktür. Esasında pastırmanın memleketi Kastamonu'dur.
Pastırma alışverişi deyince ilk akla gelen yer Mısır Çarşısı'ndayım. Burada pastırmanın kilosu 1300 liradan başlıyor.
Çok güzel, alacağız.
Dilimi ne kadar sizce?
Hiçbir fikrim yok. Biz Yalova'dan geldik.
25-30 lira desem.
Doğrudur. Belki de fazladır.
Kayseri'de 7-8 liraymış.
Oraya gidemeyeceğimize göre.
Müşterimiz geliyor. Böyle yarım da veriyoruz. İkram.
Bu devirde pastırma ikramı.
Çok teşekkür ediyorum. Antrikot pastırma çok güzel.
Şu an yarım dilimi aldınız. Yaklaşık 15 lira.
Güzel vallahi. Ramazan'da tavsiye ederim herkese.
Vallahi biz yarım kilo aldık, 500 lira ödedik.
Pastırma hafif yağlı olması lazım. O pahalı. Dananın buduna yaptıkları zaman o ucuz olur.
Tabii İstanbul'da bir esnafın gideriyle Kayseri'deki esnafın giderleri de bir değil. İster istemez mega kent, kiralar aldı başını gitti.
Biraz kirası, biraz maliyeti, işçi giderleri.
Elden ele geçince illaki kar payı koyuyorlar.